Merhaba Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beş burç yorumları ile karşınızdayım ve ciddi anlamda e, köklü bir değişime götürüyor bizi iki bin yirmi beş diyebilirim. Tabii ki bireysel haritalarımızda sıfır derece, bir derece, iki derece ve üç derecelerde gezegenlerimiz varsa bu söylediğim yorumlardan daha da çok etkileniyor olacaksınız. Bunu unutmayın. Şimdi Plüto biliyorsunuz onuncu evinizde girdi. Artık kariyer konusunda bizi bir güçlendirecek. Yani iş kurmamıza vesile olacak. Belki de, e, hayatımızda köklü bir değişime sebebiyet verecek. Evlenmek, ayrılmak, iş kurmak, e, toplum önündeki statümüzü bir yenilememizi istiyor aslında bizim için. Ee, bunun için de tabii ki Kovaca verecek bunu, Plüto olarak verecek. Plüto zorlu, yani zorlu koşulların altına elimizi, e, koymamızı isteyecek. Kova olarak da birileriyle işbirliğinde yapmak, e, işbirliği yapmak zorunda bırakacak. Yani anlaşmalar, sözleşmeler hepimizin ve bütün hayrına çalışmamızı da isteyecek. Böylelikle gücü, iktidarı elimize verecek diyebiliriz. Jüpiter de İkizler Burcu'nda ilerlerken size aslında bilgiden para kazandırmaya devam edecek. Hatta İkizler, e, de çift yerden para kazancı gibi fırsatlar da sunacaktır. Bunu da unutmayın. yedi Temmuz'dan sonra da Uranüs İkizler'e geçecek. Tabii ki bilgili ve donanımlı olduğunuz bir konuda para kazanma fırsatı yakalayacaksınız. Plüto'dan da aldığı bir üçgen açı olacak yıl boyunca arkadaşlar İkizler'e geçtikten sonra. Tabii ki bu ikizler, ikisinin arasındaki üçgen açı, e, bilgili ve donanımlı olduğunuz bir konuda iş fırsatı yaratacak. Belki birileri sizin, e, bilginizi ve donanımınızı bir işe çevirmenize destek olacak. Belki birlikte bir araya gelerek Plüton'un da desteğini almış olarak, e, hayatınızda bir sıçrama yaşayacaksınız diyebilirim. Tabii ki bu dediğim gibi atama bekleyenler için atama, belki de, e, yıllardır emek verip, e, kabiliyetli ve yetenekli olduğu bir işte uzmanlığa, e, geçiş yapmak gibi bir etki de yaratacak. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Gelelim Satürn'e ve Neptün'e. Neptün ve Satürn Balık burcunda ilerliyordu biliyorsunuz. Artık Koç burcuna da geçiş yapacak. Ee, özellikle on iki Ocak'ta Kuzey Ay düğümü Balık burcuna girecek. otuz bir Mart'ta Neptün Koç burcuna geçecek. yirmi beş Mayıs'ta da Satürn yine Koç burcuna geçiş yapacak. Tabii ki, e, bir süre ilerledikten sonra tekrar Balık'a geri dönecek arkadaşlar. Yani sizin on birinci ve on ikinci evlerinizde bir hareketlilik söz konusu olacak. Kader diyor ki aslında, Ben rahatımdan, konforumdan ödün vermek istemiyorum diyen sevgili boğalarımızı biraz harekete geçirecek. Hayallerine gitmen için işbirliği yapmak zorundasın, harekete geçmek zorundasın, e, kaderin sana getirdiklerine razı olmak zorundasın. Senin planların bazen değişebilir, yeni gelen planlara adapte olmalısın şeklinde düşünebiliriz burayı. Özellikle de Balık burcunun son derecelerinde, Koç burcunun ilk derecelerinde gezegeniniz varsa ciddi anlamda bu etkiden direkt bu şekilde etkileneceksiniz. Kaderin bir planı var. O kaderin planına ayak uydurabilmek için biz de elimizden gelen çabayı göstermeliyiz. Satürn Koç burcundayken hedeflerine kilitlen, hayallerine kilitlen, kaderin getirdiği zorluklarla mücadele et diyecek bizler için. E, Neptün de e, ne kadar mücadele edersen seni o kadar mükafatlandıracağım diyen bir konumu e, gösteriyor olacak. Hatta on dört yıl boyunca emek verdiğimiz tüm konuların kader tarafından desteklendiğini, kaderin kadere teslim olduğumuz sürece e, hayatın bizim için e, cidden e, daha parlak, e, daha ulaşılabilir, daha yaşanabilir hale gel- geldiğini, hayatımızda gerçekten akışın bizi teslim olduğumuz takdirde bütün güzelliklerine kavuşturduğunda fark ediyor olacağız hep birlikte. Gelelim Jüpiter'e. Jüpiter ilk altı ayda İkizler Burcu'nda ilerliyor dedik para evimizde. E, bilgimizden, donanımımızdan fırsatlar yakalayacaktık. Ama ikinci altı aydan sonra ise hatta iki bin yirmi altının e, ikinci yarısına kadar e, bize diyecek ki e, kardeş, ortaklardan, aileden çok destekleneceksin. Belki birileriyle işbirliği yaptığında bize gerçekten e, sırtımızı sıvazlayacaklar, bize güç kudret verecekler. Belki de e, bu gittiğimiz yolda bizi başarı için e, teşvik edecekler. E, fikir alışverişleri bize pozitif anlamda geri dönüşler sağlayacak. E, Yani iletişim alanımız aynı zamanda üçüncü ev. Yani iletişim, iletişim, iletişim diyor size farkındaysanız. Hem ikizlerden hem de yengeçten e, fayda kazanacaksınız. E, hem Jüpiter'in hem de Uranüs'ün etkileri hem kazançlarınızda hem de akraba çevreniz, kardeş çevreniz, iletişim alanınızda da büyük bir e, fırsat getirecek. Belki eğitim almak isteyeceksiniz gibi de bir vurgu da yaratıyor. Bunu da unutmayın. Biraz da Güney Ay düğümü Başak Burcu'nu konuşmak istiyorum. Çünkü Güney Ay düğümü Başak Burcu'na geçecek ve sizin beşinci evinizde seyahat edecek yıl boyunca.
Şimdi Başak Burcu biraz titizdir, detaycıdır, takıntılıdır. E, takıntılı insanlara denk gelmek, takıntılı bir aşkın içine saplanıp kalmak gibi bir enerji yaratıyor. Malum bu kadar gezegen burç değiştirmiş, hayat o kadar hızlı ilerlerken bir sevgili bizi aşağı çekiyor olabilir, bizi sürekli eleştiriyor olabilir, onlarla geçinmemiz biraz güç ve zor olabilir. Kader bize bu insandan öğrenmemiz gereken artık birazcık bu e, aşk hayatını biraz kenara bırakıp kendi e, kişisel hedeflerimize odaklanmamız gerektiğini anlatıyor. Yani bize aslında kendimizi hatırlatacak e, gelen insanlar. Belki de orada yaşayacağımız tecrübe ve deneyim e, hayatta kendi işim olmalı. Demek ki kader beni öyle bir takıntılı insana denk getiriyor ki e, işimi kurmalıyım, para kazanmalıyım, kimseye muhtaç olmamalıyım diyen bir konuma ve kıvama getirecek diyebiliriz. Tabii ki var olan çocuklarımızla ilgili bu dönemde bazı zorluklar yaşayabiliriz ama burada da diyor ki yani onlar artık büyüyor, bireysel olarak hareket etmek istiyor istiyorlar. Ee, onları çok fazla güvenli alanda tutmak onların e, sıkılıp boğulmasına sebep oluyor. Belki de yaşayarak, tecrübe ederek bir şeyleri deneyimlemeleri gerekiyor. Biraz serbest bırakın. Ee, onlar hata yapa yapa doğruyu bulacak şeklinde de bir vurgu yaratıyor arkadaşlar. Peki üzerine gidersek, durdurmaya çalışırsak, hata yapmalarını engellemeye çalışırsak neler olacak? Tabii ki aramıza çocuklarımızla bir mesafe açmış olacağız. E, otokontrol sistemimiz fazla çalıştığı için çocuklar bundan bunalıp isyan bayrağı çekecekler. Bu sefer o e, aşılamaz engellerle uğraşmak zorunda kalacağız. O yüzden oğlum, kızım, ben bu konunun sana hayırlı gelmeyeceğini düşünüyorum. Böyle böyle zorluklar yaşayabilirsin ama yine yapmak istiyorsan senin her zaman yanındayım şeklinde. Onları e, hata yapmaya izin verip e, seçimlerini kendilerini yapmalarına müsaade etmeliyiz ki tabii ki arkalarında durmalıyız. Daha böyle e, seviyeli bir e, otokontrol e, yapmalıyız. Eğer aşırı kontrolcü ve eleştiren tavırlarımızdan dolayı çocuklarımızla aramızda belki de kapatamayacağımız yaralar oluşturabilme ihtimalimiz var. Buraya çok çok dikkat edin lütfen. Bir de eğer bu dönemde bir çocuk planlıyorsak bu sanki e, sıkıntı ve zorluğu beraberinde getirecek arkadaşlar. O kadar yoğun bir iş tempomuz var ki bu dönemde dünyaya getirdiğimiz çocuk veya hamilelik bizim elimizi kolumuzu bağlayacak, strese sokacak e, şeklinde düşünebiliriz. Ya da hamilelikte ve doğumda bazı zorluklar e, yine hayatımızın e, ana teması haline gelebilir. Tüp bebek tedavisi bekliyorsak bu dönemde biraz ara vermeliyiz. Bir, bir buçuk yıl daha ara verip belki de kendiliğinden tedaviyi bıraktığımızda kendiliğinden gelen bir bebek hikayesi de doğabilir. Bu daha pozitif bir anlamda e, hayatımızda tezahür ediyor olabilir arkadaşlar. Kısacası oldukça yoğun bir tempolu iki bin yirmi beş yaşayacağız ve hayat bizi güçlendirmek için elinden gelen çabayı gösterirken bu söylediğim ana vurgulara dikkat ederseniz gerçekten müthiş bir gelişim kaydedeceğiz. Hayatımızda kökten değişimler yaşanacak. Ee, çok hareketli bir yıl, bir günün diğer güne benzemediği bir yıl yaşayacağız. Çünkü hem balığın enerjisi, hem koçun enerjisi, hem ikizlerin enerjisi, bir yandan koç harekete geç derken, e, balık e, ne yapacağım şimdi diye korkarken, ikizler tamam ben buradan devam ediyorum, bunu da deneyelim, şunu da yapalım şeklinde. E, Plüto da Kova burcunda hepimizin hayrına olsun, hepimiz birlikte başarabiliriz şeklinde vurgular yaratacak. Yani o kadar karışık bir gökyüzü var ki ben anlatırken yoruldum. Umarım sizler e, pes etmezsiniz. Ben de bu videoyu çekerken çok pes ettiğim durumlar oldu. Ama gerçekten mucize var yani. İşin ucunda mucize var. Gerçekten söylediğim vurgulara dikkat ettiğinizde, pes etmediğinizde, savaştığınızda, değişime açık olduğunuzda, işbirliğine gönüllü olduğunuzda, biraz otokontrolü bıraktığımızda bir şeylerin gerçekten doğru noktaya gittiğini fark ediyor olacağız hep birlikte. Umarım en iyi bir yıl geçirirsiniz. iki bin yirmi beş sizlere mutluluk, huzur ve başarı getirir arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.